Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kan ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kendi arkadaşlarımla beraber yapı savaşı yapacağız. Burada jürimiz, burada savaşacağım arkadaşım. Hazırsanız başlayalım. Yerlerimize. Çünkü ben savaşacağım arkadaşlar. Direktman başlayacağız. Ben hemen şuradan fırça almak istiyorum. Video öncesi hiçbir şekilde yapı falan yapmadık. Direkt aklıma geldi. Hemen yapalım. Bir dakika, iyi yerden başlamamışım ben. Şimdi evimin kenarlarını fırçayla yapmayı tercih ediyorum. Evet arkadaşlar, az önce bir ara durdurmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Evet, evimi devam ettiriyorum. Şöyle. Bir şey diyeceğim. Şöyle yapsam daha iyi durur bence. Evet, bu şekilde yukarı doğru çıkayım. Bir kat daha çık. Evet, hemen şuraya da dizelim fırçalarımızı. Bakayım, okey. Burada biri var. Jüri <laughs> yerinde yok. Acaba kim? Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Böyle. Evet, jürimiz şakacıdır. Bakın jürimiz şurada. Görünmezlik içmiş. <gasps> Yeri tamamen tahtayla yapıyorum bu arada. Birazcık hızlı olmak istiyorum.
Evet, devam ediyoruz. Arkadaşım beni davet ediyor ama o şu anda olmaz. Jürimiz böyle şeyler yapıyor. Ama yapmasını istemiyorum hiç. Şöyle. Kapı. Beni davet etme artık kanka. Ben sevdiğim kapıyı koyuyorum. Bırak. Okey. Şimdi şöyle yapacağım. Cam alacağım. Evet. Jürimiz içeri girip çıkıyor. Daha çok böyle el savaşları istiyorsanız arkadaşlar <laughs> yorum atmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Jüri yapma lütfen. Yoksa seni bro görünüyorsun. <laughs> Görüyorum seni. Buraya şöyle bir yer yapacağım. Evet. Jürimiz belirleyecek. Daha önce ben sizin belirlemenizi istiyordum. Ama sonra oyuna girince madem öyle jürisin ol dedim. Evet. Abi speedrun yaparmış gibi hissediyorum kendimi. Ve bana görünmezlik attı Allah'ım yarabbim. Bir dakika. Süt. Evet, içelim sütümüzü. Evet, süper. Şu anda bence iyi ilerliyorum ya. Evet, gene şey attı.
Buradan şöyle bir merdiven yapacağım. Bu buraya gelecek. Bir tane çap alayım hemen. Rastgele. Su almayı unuttum. Suyumuzu da alalım. 1, 2, 3, 4. Şuraya koysam olur. Gene attı. Böyle yapıyorum çünkü neden olmasın. Birazcık acele etmeye çalışıyorum. Tohum. Hangi tohum olsun? Normal buğday olsun yani. Evet, devam ediyoruz yapılarımızı yapmaya. Evet, böyle bir yer yaptım. Şunu şöyle yapacağım. Şunu şöyle koy, şunu şöyle koy. Böyle, böyle. Tamamdır. Ara kendine iksir atıyor. Jürimiz. Çok kullanmıyorum ama artık kullanmak istiyorum. Neyse, kullanmak istedim. Evet. Güzel ilerliyorum şu an. 20 dakika mı? Okey. Aslında süre yok ama jürimiz değil. Okey. Daha oyundan ayrıldı jüri. Gelir birazdan ya. Evet. İyi. Şimdi çatıyı yapacağız. Belki sadece açmaya gitmiştir jürimiz. Bilmiyorum, gelir birazdan. Kesin kaybettim diyor.
Olabilir de olmayabilir. Ama o kadar da iyi değilim ev yapımlarında. Yani yeterince bir malzemem oldukça güzel evler yapmaya çalışıyorum. Hayır. Kırdım yanlışlıkla. Benim içi hala bomboş. Yanlışlıkla tarlanın üzerine blok koymuşum. Şunu kır. Sizce kim kazanır arkadaşlar? Şu anda yorumlara yazın. Jürimiz hala gelmedi. Hala gelmemeye devam ederse sizleri seçtireceğim. Sizce kim kazanacak? Eğer jürimiz gelmezse yani sizleri seçtirmekten başka şansımız yok. Böyle bir şey istiyorum ben ya.
Heh. Tam böyle, of, çok güzel oldu. Evin iki tane girişi var. Çünkü neden olmasın? Evet, şimdi yatak. Ya da turuncu alacağım. Sandık alalım. Tabii evin vazgeçilmezleri crafting table ve ocak. Tüm ocaklardan koyacağım. Yanlış yere girdim. Evet. Şunu merdivenleri alayım. Bir yatak alacağım. Mavi. Yok ya, kırmızı alayım. Şöyle koydum. Bu arada çok büyük oldu. Arkadaşlar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, benimki bitti. Şöyle göstereyim evimi. Benimki. Evet arkadaşlar, onunkini de bekliyoruz. 7.
6 5 4 3 2 1. Bitti. Hazır mısın? Hazır mısın? Daha bitmemiş. Yuh diyor. Ne yani? Nasıl <laughs> diyor. Yani hile yapmadım. %100 hile değil. Kayıtlarına bakarsın hatta. Hile değil. Kod mu kullandım? Yok. Videodan bakarsın. Attım. Şimdi onun evine bakalım. Her şeyden iki tane. Bitireyim. Peki. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hangimizin kazandığını siz tahmin edeceksiniz muhtemelen. Ama yani çocuk uğraşmış. Yani o kadar uğraşmış. Bari onun, ama yani iç tasarımı güzel. İç tasarımı güzel. Ama çocuk uğraşmış yani. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atıp bildirim açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.